Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, önceki dersimizde Hac Suresi 70. ayette şöyle buyurmuştu. Bilmez misin ki kuşkusuz Allah gökte ve yerde ne varsa hepsini bilir. Kuşkusuz bunların hepsi bir kitapta, bu kitapta Levh-i Mahfuz demiştik, korunmuş bir kitap. Orada mevcuttur. Şüphesiz bu Allah'a göre çok kolaydır şeklinde idi. 71. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lem yunezzil bihi sultânen ve mâ leyse lehum bihi ilm. Ve mâ lizzâlimîne min nasîr. Sadakallahu azim. Allah'tan başkasına tapıyorlar ki bir delil indirilmedi onunla ilgili. Yani neye binaen dediniz ki Allah-u Teala'nın kızları var? Neye binaen dediniz ki Allah'ın oğlu var? Neye binaen dediniz ki bu putlar Allah'ın ortaklarıdır vesaire? Hiçbir delilleri ellerinde yok. Sadece böyle yapıyoruz işte, uyguluyoruz. Niye yapıyorsunuz? İşte babamızdan, dedemizden böyle gördük. Delil ne? Delil bir şey yok. Böyle bir batıl inanç peşindeler kafirler. Ve mâ lizzalimîne min nasîr. Zalimlerin yardımcısı yoktur diyor Rabbimiz. Nereden, yani nasıl yardım umacaklar ki? Allah ortak koşmuşlar, iftira atmışlar. Ondan sonra da Allah onlara ne diye yardım etsin? Allah Teala'dan yardım alabilmek için ona kulluk etmek lazım. Şirk koşmadan ona ibadet etmek lazım. O zaman insan Allah'ın yardımını umabilir. Hangi yüzle aksi takdirde şirk koşarak Allah'tan yardım isteyecek? Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinâtin, apaçık ayetlerimiz okunduğunda onlara tarifu fî vucuhillezîne keferul munker. O kimselerin sen yüzünden anlarsın. Yüz ifadelerinden onların inkarcı olduğunu görürsün yani. Belli ediyorlar demek ki yani kafir olduklarını. Yekâdûne yestûne billezîne yetlûne aleyhim âyâtina. Neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanlara hışımla saldıracaklar. O kadar bir kin besliyorlar ki yüzlerine yansıyor yani. Neredeyse diyor saldıracaklar Müslümanlara. Kul de ki efe unebbiukum bi şerrin min zalikum. Size bundan daha kötüsünü söyleyeyim mi ben? Ennar, ateş. Yani siz bu kadar öfke duyuyorsunuz, inkarcılık yapıyorsunuz, Allah'ın ayetlerini görünce rahatsız oluyorsunuz. Size diyor daha kötüsü var, o da ateş. Va'adehullahu lezîne keferû. Allah kafir olanlara vaat etti onu, ateşi. Ateşten kastı cehennem tabi. Ve bi'sel mesir. O ne kötü bir Varış yeridir. Yani inkarcıların varacağı nokta bu. Dünyada bir süreliğine inkarcılık yapabiliyorlar. Bir süreliğine alay edebiliyorlar Allah'ın ayetleriyle. Allah'ın dinine karşı bir süreliğine mücadele ediyorlar. Fakat onları bekleyen bir şey var. O da ateş. Allah korusun. 73. ayette de şöyle buyruluyor. Ya eyyühen nasu, ey insanlar. Duribe meselun festemi'u leh. Size bir örnek veriliyor. Dinleyin onu. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah'tan başkasına sizin ibadet ettikleriniz var ya, len yehlukû zübâben velev ictema'u leh. Onlar var ya bir sinek bile yaratamazlar. Hepsi bir araya gelseler de. İşte Kabe'de 360 civarı put var. Bir araya gelseler bir sinek bile yaratamazlar. Sinek küçücük bir şey. Ama yok, aciz yani. Peki o putlar yaratamaz, insanlar yaratabilir mi? İnsanlar da yaratamıyor. Kimsenin gücü yetmiyor yani ona. Taklit ediyorlar. Hani robot tarzı bir şeyler yapıyorlar, ediyorlar ama aslı gibi olmuyor ki o. Nefes alıyor, veriyor, canlı yani. Onu yapamıyorlar. Ve in yeslubhumuz zubabu şey'en, sinek onlardan bir şey çalsa, la yestenqizuhu min, ondan kurtaramazlar da onu. Söz gelimi sivrisinek. Sivrisinek geliyor, kanı emiyor, alıp gidiyor. Ve kendisinin 8 katı ağırlığında kan taşıyabiliyor. Hem de uçuyor bir de o ağırlıkla yani. Da'ufet talibu vel matlub, hem isteyen aciz hem de istenen aciz. İkisinin de yapabileceği bir şey yok. Allah-u Teala'nın gücü karşısında hem o putperestler acizler hem de puta tapanlar, o taptıkları şeyler de aciz. Ma kaderullah hakkı kadrih, Allah'ı gereği gibi takdir edemediler. Yani Allah çok yüce bir varlık. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah-u Teala kızı ne yapsın, oğlanı ne yapsın? İhtiyacı yok ki bir şeye. O insanlarla ilgili bir şey. Allah-u Teala ortakları ne yapsın yani? Her şeye gücü yetiyor zaten. Allah'a gereği gibi takdir edemediler. İnna Allâhe lekaviyyun aziz. Allah güçlüdür. Mutlak güç sahibidir. Allah kuvvetlidir. Allahu yastafi minel melaiketi rusule ve minen nas. Allahu Teala meleklerden elçiler seçer ve insanlardan da elçiler seçer. Mesela bizim bildiğimiz Cebrail geliyor, vahiy getiriyor, elçi yani. Sonra peygambere veriyor ve ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bir sürü peygamber geldi. Bunların hepsine o elçi olan Cebrail peygamberliği getiriyor. Peygamberler de elçi oluyorlar yani. Bunu kim karar veriyor? Allahu Teala. Allahu Teala seçiyor kimin peygamber olacağını. Mesela müşrikler diyorlar ki ya niye bizim içimizden olmadı peygamber? Biz daha zenginiz, etkiliyiz falan. Önde gelenleriz, bizden niye olmadı diye. Allahu Teala seçiyor yani. Dilediğine veriyor onu.
Sonra vahiy gelmesinin ölçüsü zengin olmak değil ki, yani güçlü kuvvetli olmak değil ki. Allah-u Teala'dan hakkıyla sakınan kimselere, iyi kimselere veriyor daha doğrusu, şöyle diyelim. Putperestlikten uzak, düşünen, taşınan, iyi olmasıyla bilinen, cömert olan vesaire Allah-u Teala onlardan seçiyor. Çünkü onun örneklik yapması gerekecek diğer insanlara. İyi insan olması lazım. Tabii şunun da garantisi yok yani. Bir insan ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar cömert olursa olsun, ha şimdi ben peygamberliği hak ettim yine diyemez yani. Allah-u Teala dilediğine veriyor peygamberliği. İnnallâhe semî'un basîr. Allah işitir ve bilir. Ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum. Onların önündekini de bilir, ardındakini de bilir Allah-u Teala. Yani bizim yaptıklarımızı da bilir, yapacaklarımızı da bilir. Geçmişimizi de bilir, geleceğimizi de bilir. Allah'tan hiçbir şey gizli kalmaz. Ve ilallahi turcaul umur. Bütün işler Allah'a döner. İyi işlerde Allah'a döner, kötü işlerde. Hepsi kayıt altına alınır. Sağımızdaki melek iyi işlerimizi, solumuzdaki melek de kötü işlerimizi kayda geçirir. Sonra bir kitap olarak ahirette onlar önümüze açılır. Hesabımızı veririz. İnşallah hesabımızı iyi veren kullardan oluruz, cennetli kullardan oluruz. Ya eyyühellezîne âmenû rka'û vescudû ve'budû rabbekum vef'alul hayra leallekum tuflihûn. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin ve Rabbinize kulluk edin. Vef'alul hayra, hayır yapın, iyilik yapın, leallekum tuflihûn. Kurtuluşa ermek için. Burada ne oldu şimdi? Kurtuluşa eren Müslümanlardan olmak için bir formül ortaya konmuş oldu. Neler yapılacak ya? Rükû edilecek, secde edilecek, yani namazsız Müslümanlık olmaz. Allah'a kulluk edilecek ve hayır hasenat yapılacak, insanlara iyilik yapılacak. O zaman kurtulursunuz diyor Allahu Teala. Ve cahidu fillahi hakka cihadih, gerektiği gibi cihad edin Allah için, Allah rızası için. Cihadın savaş anlamı var fakat savaş anlamlarından birisi. Normalde cihat cehd etmek şeklinde bizde de kullanılıyor. Gayret göstermek. Allah yolunda gösterilen tüm işler, tüm gayretler yani onlar cihattır. Bunlardan birisi de savaştır. Müslümanlar Allah yolunda savaşırlar. Huvectebâkum ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. O sizi seçti ve dinde bir zorluk da kılmadı. Herhangi bir zorluk yok. Yani diyelim ki namaz kılmak zor olabilir ama bize kolay geliyor yani. Niye? Allah'tan korkuyoruz. Hesap vereceğiz diyoruz. O zaman kolay oluyor. Kolayla bırakın namaz kılmadan duramaz hale geliyoruz yani. Elhamdülillah. Dışarıdan bakınca zor görünen şeyler Müslümanlar için kolay olmuş oluyor. Ki bunlar bizim hayrımıza, bize lazım olan şeyler. Allah korusun unutursak Rabbimizi, 5 vakit hatırlıyoruz. Hatırlamazsak o zaman şeytan bize musallat olur. Çok kötülüğe meylederiz. Allah korusun.
Millete ebikum İbrahim, sizin atanız olan İbrahim'in dini. Huve semmâkumul müslimîne min kablu. Daha önce size Müslüman adını verdi Allah. Hazreti İbrahim bu ismi verdi diyenler vardı ama yani daha kuvvetli ihtimal Allahu Teala bize Müslüman adını verdi. Ve fî hâzâ, bu dinde de öyle oldu. Yani önceki dinlerde de Allahu Teala'nın gönderdiği hani Hazreti Nuh'tu, Hazreti Salih'ti, Hazreti Hud idi vesaire peygamberler vardı ya. O dönemdeki insanlara da Allahu Teala Müslüman adını vermiş. Peki bu Hristiyanlık, Yahudilik nereden çıktı? Onlar uydurdular o ismi. Allahu Teala onlara Yahudi demedi, Hristiyan da demedi. Müslüman dedi onlara. Onlar kendileri böyle bir şey uydurdular. Ve fî hâzâ liyekûner rasûlü şehîden aleykum. Peygamber size şahit olsun diye böyle oldu. Ve tekûnû şuhedâ alen nâsi. Siz de insanlara şahit olasınız diye bu böyle oldu. Yani örneklik yapmak, dini yaşamak ve diğer insanlar baktığı zaman ha Müslüman işte böyle olur diyecek şekilde yaşamamız gerekiyor. Buradaki şahitlikten bunu anlayabiliriz. Fe ekîmus salate ve âtuz zekâte. Namaz kılın, zekat verin. Ve atasimu billah. Allah'a tutunun. Allah'ın emirlerine tutunun anlamında tabii bu. Huve mevlâkum. O sizin velinizdir. Fe ni'mel mevlâ. Ne güzel veli o. Ne güzel koruyucu, ne güzel yardımcı. Ve ni'men nasir. Evet, bu ikisi de söylendi. Allah'a çok şükür Hac suresini bugün bitirmiş olduk. Allah nasip ederse Nur suresinden biz devam ederiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.